Arkadaşlar yeni bir vlogdan herkese sevgiler, saygılar. Kanalıma, mutfağıma ve bana hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim ama yorgunum arkadaşlar. Bugün daha iyiyim ama yorgunum. Ben ne yapıyorum? Şey, kahvaltılık sos. Çok uzun sürmesin diye ben közledim hepsini. Arkadaşlar anlatacağım ben size şimdi ne yaptığımı. Ee, dört beş tane topalak patlıcan var ya, onu közledim. iki kilo e, biber közledim. Kırmızı biber. Pardon, üç kiloya yakın biber közledim. iki tanesini ayırdım yani. Domatesin ne kadar olduğunu bilmiyorum. Zannedersem iki kilo, iki buçuk kilo vardır diye düşünüyorum. Ondan sonra tuz, kaya tuzu koydum. iki kaşık yemek kaşığı. İyi tuzuna baktım. Ondan sonra yeşil biber de koydum küçük küçük. Ee, yeşil biberler şöyle bir avuç kadar. Ee, bu çok güzel oluyor arkadaşlar. Şey, e, hem kahvaltıda hem makarna soslarında hem de pizzanın üstüne sos olarak ben daha çok onda kullanıyorum. Çok güzel, mükemmel oluyor. Şimdi bakın sizin yanınızda benim yaptığım sirke bu. Bu kadar sirke koyuyorum. Kaynattım çünkü ben bunu bayağı bir. Şimdi yağ koyacağım. Burada da maydanozlarımı doğradım. Maydanoz da koyuyorum. Çok güzel lezzet veriyor. Ama kattım, karıştırdım buraları arkadaşlar. Ay, üstüme de damlattım. Hı. Çok sıcak. Bir de fırın çalıştırdım ya. Bu kadar da yağ, bir bardak. Bir bardak yağ koydum yani. Sarımsak koydum ama biraz daha koyacağım. Az gelmiş. Çok az koyacağım arkadaşlar. Gene bakarım tadına. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şöyle alayım. Bir kaynasın bakayım hemen.
Kapaklarımı yeni kaynar suya koydum arkadaşlar. Beklettim bayağı. Şimdi durulattı, kurulattırıyorum. Kurulamışlar, kurulanmışlar zaten de. Gene de ben biberleri de közledim arkadaşlar. Şeyleri de közledim. Ee, patlıcanları. Sadece domateslerin kabuklarını soyup rondodan geçirdim. Diğerlerini de közleyip ayıklayıp o şekilde geçirdim. Yeşil biberleri de geçirdim. Ama o bir avuç kadar. Çok değil yani. Şimdi maydanozunu koyacağım. Sıçramaya başladı. Sıçramasın. Kaç kere sildim. Çok sıçrıyor bu tür şeyler. Hı. Şimdi hemen tuzuna bakacağım. Tuzuna, tadına daha doğrusu. Güzel. Maydanozunu da koyalım, daha da güzel olsun. Şimdi bunları buradan alıyorum. Şöyleydi arkadaşlar patlıcanlarım. Böyle beş taneydi. Şimdi şurayı da bir ayarlayayım. Buraya koyacağım çünkü.
Kaçıncıya sildim? Kaçıncıya düzelttim buraları? Şöyle. Arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Evet, görüyorsunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Yeter. Çok da boş kalıyor be. Biraz daha koyalım. Ben havuç koymuyorum arkadaşlar. Tadını kötü yapıyor havuç. Sevmiyorum yani ben. Kimisi hav- havuç da koyuyor ya. Ben hiçbir zaman koymam havuç. Hiç. Sevmiyorum çünkü. Bu tür şeylerde yani. Boğuldum sıcaktan arkadaşlar. Gerçekten boğuldum. Kapatayım ya zaten. Şuradan koyayım. Arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Çok az kaldı arkadaşlar. Yani bir kavanoza gelmez o. Ben de şunlara paylaştırayım. Çok sesim çıkmıyor değil mi bugün arkadaşlar? Evet. <laughs> Ay ne güzel oldu, sanki ayarlamışım gibi. Şimdi. Haydi bismillah. Hı. Şunları şey yapayım. Sıcak arkadaşlar çok. Üstlerini örteceğim arkadaşlar. Soğuyana kadar kalacak. Hı.
Evet, bu kadar arkadaşlar. Ay, yoruldum. Gerçekten yoruldum. <laughs> Ön aşaması var bunun. O çok uzun olmasın diye sizlere göstermedim onları. Yani ön aşamalarını biliyorsunuz işte, anlattığım gibi yaptım. Ama inanın bunlara dokunamayacağım. Hem rahatsızım, hem moral bozukluğum var. Elleyemeyeceğim yani bunları. Sadece üstlerini kapatacağım. Bu da kaldı. Kalsın. Üstlerine. Bu kirlendi. Ay. Önce bununla kapatacağım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şöyle bir şeyim var. Sonra da bu masa örtümle kapatacağım. Şöyle. Bakalım ne olacak. Kapaklarını akacak mı, akmayacak mı? Yaptığımı düşünüyorum ama bu da kirli. Bunu da halletmem lazım. Böyle arkadaşlar. Ee, çok yorgunum. Bir de çok sıcak. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, benimle kalın arkadaşlar. Herkese sevgiler. Hoşça kalın.